Arkadaşlar bugün bir şey göstereceğiz.
Festlerde e, çok başarılısın.
Sürpriz var.
E, hissettim.
Tadam! Su toprağını sudan çıkarttı.
Belki işte dik yerler, zor zor yerler geçtikten sonra sen de rahatladın.
Küçülecek.
E, onun çok etkisi var.
Anne. Anne. Anne.
E, evet, baştan beri söylediğimiz şu var.
Su su.
E, eldeki malzemeye göre daima düşünmek lazım.
Arkadaşlar. Bakın.
Yani e, şanssız bir günün olur, şanssız bir haftan olur, sesinin kısık olduğu bir dönem olur.
Şöyle. Daha yakından.
Ben bu malzemeyle ne yapabilirim? Ya aşçılık bu.
Ya biliyor musunuz? Bunlar su topları. Ne, kendi ev isterseniz annenize söyleyin. Burada Cem Cem Taş A V M var. Oraya gidin. Tamam, ben parkın yanında göstereyim. Aynı futbolun olduğu yerde. Arkadaşlar. Futbolun olduğu yerde. Şaka yaptım. Tabii ki parkın olduğu yerde. Tem Taş A V M. Küçük bir market.
Sen bacım benim.
Küçük bir A V M. Bu kadar boyu. Bizden daha büyük oğlum.
Can bacım.
Bu kadar. Bir tane büyük A V M var. Biliyorsunuz. Ben babam telefonu açıyor. Biliyor musunuz? Bu kızı da burada aldık. Ee, bu gece, ya bu gece, bugün gece, biliyor musunuz? Bugün yirmi Kasım. Yarın diyeceğim ki ne alaka diyeceğim. Heh. Yarın kaç Kasım biliyor musunuz?
Biraz su. Biraz su.
yirmi bir Kasım Öğretmenler Günü.
Biraz su. Çok özledim. Bir öpücük verir misin hemen?
Biliyor musunuz? Burada ben görüyorum. Tavşanımız var sonunda. Hiç yıkamıyoruz. Annem yıkamıyor. Ben ne yapayım yahu? Annem söylüyorum yıkamıyor ki. Suda batar batar. Ama onu boyacıkları ancak bilmiş. Ama hala yıkamıyor. Ben sekiz yaşına girdim arkadaşlar. Geçen gün eskiden yedi yaşındaydım. Ben yirmi sekiz Eylül'de benim doğum günüm arkadaşlar, haberiniz yoksanız. yirmi sekiz Eylül'de doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm biliyor musunuz? Benim yirmi sekiz Eylül'de benim doğum günüm.
Gideceğiz, kızımızı alacağız.
Haberiniz yoksa
Akşam sofrayı Fatma kuracak. Yine ağabeylerine sataşacak.
zaten
Gelecek bize sığınacak.
Gelecek mi?
Hmm.
Tuzak kuranların tuzakları başlarına
Ben siz bir şey yorumlar hiç yazmıyorsunuz artık.
Biz de
Yazın artık şu yoruma ya. Ama herkes tanıyor orada. Şimdi arkaya döndürüyorum abi. Vallahi. Ha. Çok önemli bir şey yapacağım. Bay bay. Buzdolabı var şurada. Ala ne alaka mı? Ayran var, isterseniz bakın ona. Nasıl olur? Ha? Siz madem bu ne? Bu ne kınk? Kınk demeyin bana, kınk demeyin ya. Kınk her, her şeye beni sinirlendiriyor kınk deyince. Ne alaka ya? Ne alaka yani? Bu ne kınk demişsiniz. O kızın düzünü göstereceğim. Siz beğenin, o, o beğenmesin. Hani bu ne kınk? Hani yoruma yazmıştı ya. Bu ne kınk? Ne alaka değil yani demiş. O, onu yani hiç izlemesin. Durduruyorum video. Arkadaşlar. Ee, şimdi aynamız. Bakın çok. Ay pardon. Hmm, güzel tadı arkadaşlar.
Yeni yerler görmeyi, yeni birileriyle tanışmayı, yaşamaya bayılırım.
Ne alaka? Ya sabır.
Baştan başa dolaşmayı, Avrupa'yı, Asya'yı, Amerika'yı görmeyi çok isterim.
Arkadaşlar bir şey çıkmış.
Ama bakın burada büyük bir ama geliyor.
Ah.
Çok tembelsin.
Cidden ben ne bu saçmalık. Arkadaşlar. Tavşanları sevenler. Bakın. Kavgacı tavşanlar. İşte abi. <laughs> Çok komik.
Değerli izleyenler, yolun ortasındaki bir kavga ile devam ediyoruz.
Bakın.
İki tavşandan bahsediyoruz. İki tavşan yol ortasında öyle bir kavgaya tutuştu ki dakikalarca birbirlerine vurdular.
Ana.
O ilginç anları gören bir sürücü de hem kayda girdi hem de öyle yorumlar yaptı ki izleyenleri kırıp geçirdi.
Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar. Hı, bakın.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreği.
Hmm. Bakın böyle bir şey var. Bu ne ya? Çık. Bakın.
Ne oldu Mustafa?
Kuşum öldü.
Aa.
Öldü mü?
Su su suyunu değişti öldü.
Benimki ölmedi. Aa, mavisi öldü.
Artık yaşamayacak.
Aa.
Ya bu Allah belanı versin.
Kuş öldü diye ağlıyor mu?
Merhaba. Arkadaşlar size de merhaba. Biz bugün minik kuşlarımıza, Fikri ve Boncuğumuza ne almaya geldik Lina'cığım?
Arkadaşlar bu kız salça çok güzel. Melike'yi de alayım bakın.
Kafes.
Yeni cicili kafes almaya geldik onlara.
Şöyle.
Pembe pembe.
Bir de yuva bakacağız onlara çünkü yuvalayamıyorlar. Bizim kafesimize olmuyormuş e, yuvaları. O yüzden kafeslerini değiştirmemiz lazım.
Arkadaşlar.
Oy Lina ne gördüm?
İzliyoruz. İzleyin.
Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar.
Şimdi açın.
Ay çok tatlı.
Kediler sevenler herkes kedi yazsın. Tavşan sevenler tavşanım yazsın.
Lina.
Tavşanım.
Ben sana kedi alacağım, kedi. Ben sana kedi alacağım. Gel şu Fikri ile Boncuğun kafesini bir halledelim. Bak şuradalarmış.
Dur neydi o?
Bak burada kafesler var.
Kuşu sevenler kuşlarım yazsın.
Ama bizim kuşlar iki tane olduğu için bak bunlar küçük olur Lina.
Küçük fareleri sevenler
Baktı Lina pembeye gelene kadar pembe alalım dedi.
boş geçsin bu videoyu.
Bu uygun olur değil mi sana? Bak burada salıncakları da var Lina.
Ee, çocuklar sevenler,
Güzel mi bu? Neler var bir bakalım şuradan anneciğim.
çocuklar çok seviyorum yazsın yorumlara.
Anneciğim o papağan için. O çok büyük olanlar papağan kafesi. Bak bu da öyle. Gerçekten çok güzel ama. Bak şurada bir tahta kafes var. Şekli şemali çok güzel ama bu da bülbüller için çok küçük. Çok küçük ama çok güzelmiş. Bir de tahta zaten uygun olmaz. Kemirciler. O da anneciğim şey için. Papağan için. Gel biz şunlara bakalım. Bizimkiler için en uygun olanları burada Lina.
Bizim babamı göster isterseniz.
Şu telleri sevmiyorum. Teli geçelim. Şunlar daha iyi. Hadi buradan bir tane seçelim artık.
Açın. Bakın. Merhaba, merhaba, merhaba. Konuşamıyor yavru çünkü biraz çok yavaş yavaş konuşuyor. Merhaba. Bak ısırıyor. Bakın. Ah ısırıyor. Bak bu da limonumuz. Merhaba de. Merhaba. Merhaba de.
Alakası yok diyor. Bak bu da soylarımız. Eylül geldi. E, pişkı Eylül'ü yırttı. Bak burada. Görüyor musunuz yani? Ne ne yapıyor? Ne duyuyor bakar mısınız? Ne alaka ya bu? Bir şey demedim arkadaşlar. Ne alaka ya bu derim. Hani böyle bir tane çizgi çıkıyor ya. As aslında ben YouTube'da YouTube'da değilim mesela. Videoda. Bakın. Bunu YouTube sayfamı göndereceğim. Bir çekeyim. Durun arkadaşlar, çekiyorum. Bir, iki, üç. Çektim arkadaşlar. Durun. Şimdi arkadaşlar kendimi çekeyim. Arkadaşlar, eğer beni sevenler like tuşuna bassın. Hem de yoruma yazın. Ama beni sevmek zorundasın maalesef. Hmm. O zaman sen de kendini öyle san.
Ağzına, ağzına
Sen de sen de sonra boş geçeceksin. Yapacak bir şey yok. Boş geçeceksin. Sen benden boş geçsin. Lütfen arkadaşlar.
O karnın dostu beni uzak tut.
Eylül.
Sesi kulağıma gelme.
Eylül öldü, diğer Eylül öldü. Ama benim Eylül diye bir şey daha var. Selma'nın kızı. Selma ablamın, Selma yengenin kızı.
Görelim anneciğim. Ondan sonrasını düşünürüz. Merhaba. Gördünüz mü yeni yuvanızı?
Ana!
Evet, onu şimdi bu tarafa takacağız bir tane. Gördünüz mü tatlışlar?
Ben su içiyorum.
Prenses, Fikri. Yeni yuvanıza geçiyorsunuz. Hadi bakalım. Şu kafesin altında naylonları falan var. Bunları bir açalım önce. Hadi anneciğim. Anneş, istersen yuvalarına koymadan prensesi ya da Fikri'yi al biraz sev.
Ay yılbaşı.
Ondan sonra koyalım. Biz daha bunları banyolarını yaptıracağız.
Fikri! Aa! Benim videolarda bazı çıkıyor ya.
Cıvı cıvı yapacaklar değil mi Lina? Oradan açmayacağız anneciğim, kaçarlar.
He.
Kaçarlar, yakalayamayız. Bir bekle.
Var.
Evet, benim alerjim var arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar sanırsın.
Bunları şimdi arkadaşlar fıs fısla banyolarını yaptıracağız. Banyo suyu aldık biz bunlara ya. Göstersene Lina. Hadi çıkar da bir bakalım. Aa, dur şimdi buraya sıkmayalım. Kuşlarımızı bunu yerine alınca böyle banyolarını yaptıracağız.
Oha. Bakın.
Fıs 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 tertemiz olacaklar.
O ben.
Bu aynı zamanda şeye yarıyormuş. Tüylerini döküyorlar ya böyle çırpındıkları zaman arkadaşlar.
En oluyor.
Tüylerini dökmemeye yarıyormuş. Dökülmeyecek tüyleri bununla. Lina ben yaptırayım mı banyolarını?
Hayvan.
Ama ben çok istiyorum. Lina o zaman şöyle yapalım.
Arkadaşlar.
Bir tanesini sen yaptır banyosunu, bir tanesini ben.
Ne bakın. Bak bir de.
Hayır.
Sen, hangi, sen Prenses Boncuğu daha çok seviyorsun. O zaman Fikri'yi de ben yapayım. Fikri benim ilk göz ağrım. Prenses Boncuk Fikri'nin doğum gününde ona arkadaş olarak Fikri'nin doğum gününde hediye almıştım. Onun da videosu var arkadaşlar.
Hmm.
Fikri'nin doğum gününü kutlamıştık biz.
Arkadaşlar.
Bunda da Prenses Boncuk'u hediye olarak getirmiştik.
Şimdi görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.
Şimdi hazır mı Taner?